Selamlar. Videoya başlamadan önce size aylardır üzerinde çalıştığım bir Discord botunu tanıtmak istiyorum. İşte karşınızda Devamke Bot. Devamke Bot özellikle legal oyuncular için yapılmış ve oyun içindeki her konuda size yardımcı olabilecek bir Discord botu. Şu an hala gelişim aşamasında olmasına rağmen bir sürü özelliğe sahip. Oyundaki telefon numaralarından bütün eventlerin tarihine kadar, Station ve Tackle gibi provider hesaplamalarından tutun, oyundaki birçok mes yapımına kadar işinize yarayacak bir sürü komut var. Bunlar dışında direkt Discord üzerinden World'ünüzün render'ını görebilir veya arkadaşınıza gösterebilirsiniz. O günün daily quest'ini, o günün World of the Day'ini, Growtopia saatini vesaire vesaire bir sürü bilgiye oyuna girmeden erişebiliyorsunuz. Şu anda kırktan fazla mes yapımı ve onlarca profit taktiği mevcut botta. Bu taktikler shop önerileri, item birleştirme önerileri gibi farklı farklı profit taktiklerini içeriyor. Dediğim gibi bot şu an gelişim aşamasında olduğu için sizin önerilerinize göre daha fazla özellik eklenecek tabii ki. Bu saydığım özelliklere ve çok daha fazlasına erişmek için sadece bir D L vermeniz yeterli. Fiyatı oldukça ucuz tuttum çünkü asıl amaç para kazanmaktan ziyade oyunu Türkler için kolaylaştırmak. Eğer botu kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki Discord sunucuma katılabilirsiniz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Hadi videoya geçelim şimdi. Ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde D L satın almak isterseniz bizzat benden satın alabilirsiniz. Her zaman olabildiğince en ucuza satmaya çalışıyoruz. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Herkesi bekleriz. Herkese selamlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Summerfest'e hazırlanmak ile alakalı. Summerfest büyük ihtimalle bir iki haftaya oyuna gelmiş olur. Ben de yedi sekiz tane maddeyi not aldım. Bu maddeleri teker teker açıklayıp size anlatacağım. Artık siz de aralarından kendinize uygun olanları seçebilirsiniz. Bu arada uzun süredir video atmıyorum diye bayağı bir unutulmuşuz. Bu videoya like atıp yorum yaparsanız gerçekten çok makbule geçer. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Neyse, en klasik maddemiz olan birinci maddemizle başlayalım mevzuya. Elmas biriktirmek.
Şimdi elmas biriktirmek neden önemli? Summerfest geldiği zaman bir tane pack geliyor oyuna. yirmi bin elmas. Bu pack'i alırken de oyunda çok çok pahalı olan bir item düşürme şansımız oluyor. Birazdan bu item'ı anlatacağım. Ama şu anda elmas biriktirme mevzusuyla alakalı konuşalım. Elmas biriktirmek için en basit yol, tabi D L'nizde varsa tabii ki gidip direkt elmas satın almak. Bu elmasları satın aldıktan sonra dediğim gibi Summerfest'e kadar bekletip Summerfest'te de bu gelen pack'i alabilirsiniz. Eğer benim o kadar çok D L'm yok diyorsanız da en mantıklı yöntem aslında Pepper Recycle yapmak. Pepper Recycle yaparken de gidip direkt Pepper Block satın alıp bunları recycle yapabilirsiniz. Bunu da yapmak istemiyorsanız farklı bir yöntem de var. Direkt gidip, aslında bu daha çok uğraştırıyor ama daha güzel bir yöntem. Gidip hazır farmları alıyorsunuz. Daha sonra bu ağaçları kırıyorsunuz ve de gelen blokları da recycle yapıyorsunuz. Dediğim gibi daha fazla uğraştırıyor ama daha karlı sizin için. Bunu da deneyebilirsiniz. Eğer bunları da yapacak kadar W L'niz yoksa da mecburen B F G kasmanız gerekiyor. Neyse, elmas bu şekilde biriktirip Summerfest'e kadar bekletirseniz, Summerfest'te de gelen pack'i alırsanız en mantıklı aslında profit yöntemini yapmış olursunuz. İkinci profit taktiğimiz olarak da bir tane item var. Bu item da nereden geliyor? Wolf Whistles var ya. Bunu Summerfest geldiği zaman, Summerfest esnasında kullanırsanız size bir tane Poppin Popsicle Pickaxe diye bir item varmış. Zaten koyarım fotoğrafında, ondan düşme ihtimali var. Bunun şu anki fiyatı beş T L civarında. Hani Wolf Whistle'ın fiyatı on beş W L falan, normalde çok da karlı olmasa da kullanmak, Summerfest geldiğinde bu item'dan düşürürseniz kar edebiliyorsunuz. Üçüncü taktiğimize geçelim. Çok uzatmadan hızlı hızlı atlamaya çalışıyorum. Sizi de çok sıkmak istemiyorum zaten. Neyse, üçüncü taktiğimiz az önce bahsettiğim pack alırken bize gelme ihtimali olan Ultra White Fragment diye bir itemla alakalı. Bu item'ın şu anki fiyatı yüz elli ila iki yüz T L arasında. Hatta yüz elli T L'ye havada gidiyor yani, öyle diyeyim. Büyük ihtimalle Legend item yaparken kullanılıyordur. Başka neden bu kadar pahalı olur bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın artık neymiş bu item'ın mevzusu. Dediğim gibi ben pek araştırmadım, o yüzden bilmiyorum. Neyse, Ultra White Fragment düşme ihtimali nereden geliyor? Pack'ten geliyor. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Çok fazla pack almamız gerekiyor. Bu yüzden de çok fazla elmasla bu evente girmiş olmamız gerekiyor. Az önce de dediğim gibi elmas gerçekten çok klasik ama çok önemli bir taktik. Ne kadar fazla elmasla girersek o kadar fazla pack alırız. Ne kadar fazla pack alırsak da o kadar fazla Ultra White Fragment düşürme ihtimalimiz olur. Neyse, üçüncü taktik bu şekildeydi. Direkt dördüncü taktiğimize geçelim. Dördüncü taktiğimiz Firework patlatmak ile alakalı. Bildiğiniz gibi Firework patlattığımız zaman dünyada rastgele olacak bir şekilde Summer Surprise'lar çıkıyor. Eğer Summer Surprise açmak istiyorsanız direkt gidip başkasından alıp World'e koymak yerine Firework patlatmak daha karlı oluyor, daha ucuza denk geliyor.
Ve şöyle de bir güzel yanı var. Bildiğiniz gibi on ya da yirmi olması lazım. Summer Surprise açtığınız zaman, kırdığınız zaman yani size oyun bir tane bedavaya Super Summer Surprise veriyor. Bu Super Summer Surprise'ı satarsınız, tamam mı? Daha sonra diğer normal Summer Surprise'lardan da böyle ufak tefek, çok pahalı olmasına da gerek yok. Güzel itemlar geldiği zaman siz de güzel kar edebiliyorsunuz. Aynı şekilde bence Summer Surprise açmak çok da eğlenceli bir şey. Tabi gacha birazcık şansa bağlı olduğu için riskli bir şey ama dediğim gibi hem eğlenceli olur hem de çok fazla zarar etmezsiniz bu şekilde yaparsanız. Neyse, biz hemen geçelim beşinci taktiğimize. Bu taktik gerçekten güzel bir taktik. Hatta ben de yapıyordum bunu eskiden. Neymiş? Summer Artifact Chest üretmek. Nasıl üretiyoruz bu chest'i hemen anlatayım. beş tane Summer Surprise, on tane Sand, yüz tane de Firework birleştirdiğimiz zaman bir tane bu chest'ten elde edebiliyoruz. Olayı da şöyle. Bu chest'i kırdığımız zaman eski Phoenix itemlarından bir tanesini düşürme şansımız oluyor. Zaten insanlar sırf bunun için bir sürü alıp gacha yapıyorlar. Bu arada ufak bir ipucu da vereyim. Eğer tek seferde çok fazla chest satarsanız işiniz de ona göre rahatlıyor aslında. Hani insanlar sırf sizde fazla olduğu için daha ucuza buldukları halde gelip sizden alabiliyorlar. Aynı şekilde dediğim gibi rahatlıyorsunuz. Yani çok kolay bir şekilde satabiliyorsunuz bu chestleri de eğer fazlaca üretirseniz. Neyse, diğer taktiğimiz birazcık böyle bilgi isteyen bir taktik. Çünkü Startopia yapmayı bilmeniz gerekiyor. Startopia yaparken sırf Summerfest'e özel bazı itemlar düşürebiliyorsunuz. Tabi bunların da özel görevleri var, kendine has görevleri var. Onları yapmanız gerekiyor. Mesela Starfish, Summer Glider, Parrot Dude gibi itemları kendilerine özel görevlerini yaparak düşürebiliyorsunuz. Yani normalde de zaten Startopia yapıyorsanız Summerfest geldiğinde ekstra yaparak daha güzel V L'ler kazanabiliyorsunuz. Diğer taktiklerimiz de aslında aynı mantık. Sadece Surgery ve Crime için de aynı şeyleri anlatacağım. Mesela Surgery için Fire Chakram ve Staff of the Deep diye bir item var. Bu itemları işte düşürüyorsunuz Surgery yaparken. Dediğim gibi az önce, eğer normalde de Surgery yapıyorsanız bu itemları düşürerek daha fazla V L kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi Summerfest'te özel itemlar olduğu için fiyatları da güzel oluyor. Hani en kötü bir beş on D L oluyorlar. Yine bakarsınız siz fiyatlarına. Ona göre daha fazla V L kazanabiliyorsunuz. Bir de Crime için de bir item var. O da Floaty Crown diye bir itemmiş. O da en son baktığımda beş T L'ydi. Hani bu itemlar belki Summerfest geldiğinde oyunda sayısı arttığı için düşebilir ama yine de bence yapmak gayet güzel olur. Sonuçta zaten normalde de bu işler karlı olduğu için üstüne bir de bu itemlardan düşürdüğünüz zaman gerçekten güzel V L'ler kasabiliyorsunuz. Profitiniz de ona göre artıyor zaten. Taktiklerimiz bu kadardı. Hepsini anlattım. Siz tabii ki beğendikleriniz olursa daha detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz YouTube'dan veya Google'dan. Bakarsınız, artık size kalmış. Benim anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni videolarda herkesi de bekliyorum. Hoşça kalın.